Herkese merhaba arkadaşlar. Birçok kişinin büyük sıkıntısı dostlarının tavuklarına, hayvanlarına saldırma problemi var. Şimdi bunu dile getireceğiz. Çünkü benim de tavuklarım var, dostlarım var.
Daha demin saldırdı.
Desert Arlem az önce saldırdı.
<laughs>
Dedim ki bu konu hakkında bir video yapalım o zaman. Şimdi hayvanlarımıza doğru gidiyoruz. O sırada konuşacağız, anlatacağız. Arkadaşlar, dostlarınızın tavuklarınıza saldırmamasını istiyorsanız eğer bunu yavruluktan dostlarınıza alıştırmanız lazım. Çünkü eğer dostunuz büyüdüyse, yani açık konuşalım. Çünkü ben neyse onu her zaman söylerim. Bunun için artık çok geç. Dostunuz siz yanınızdayken bir şey yapmıyor olabilir. Çünkü bunu önleyebilirsiniz hayır komutuyla. Durur bekler. Ama siz yoksanızsa eğer o her türlü o tavuğu kapacaktır. Çünkü hayatında daha önce hiç görmemiş, yavruluğunu onunla geçirmemiş, onlarla haşır neşir olmadığından dolayı her türlü azıcık bir, yani yemekten ziyade merak ediyor. Bu ne? Oyun oynayabilir miyim? Bir şey yapabilir miyim gibisinden. Ama biliyorsunuz ki dostlarımızın oyunu ölümle sonuçlanıyor.
Yani demin kovaladı bayağı. Son anda fark ettik.
<laughs>
Çünkü biz dışarıya çıkarken serbest bırakıyoruz biliyorsunuz.
Evet.
Son anda fark ettik. Tavuk kalk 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 kalk. Hayır komutunu uygulayana kadar durdu.
<laughs> Kadar durdu.
Ama <laughs> yetişseydi hani tavuk <laughs> tavuk hani yemek için falan değil de sakat kalırdı.
<laughs> Artık ne yapardı bilmiyorum. Ha. Ya şimdi bunun çözümü de arkadaşlar dostlarınıza hayır komutunu mükemmel bir şekilde öğretmeniz lazım.
Ondan eminiz. Aynen.
Şu an bak mesela nasıl heyecanlandı bak.
Yani şu an tavukların yanına gidiyoruz arkadaşlar. Tavuklarımız biliyorsunuz dışarıda zaten.
Tavuk, horoz. Abi dur, akvaryumlar tehlikeye girer.
Hatta bir tane ne oldu? Kaplumbağamız var.
Tavuklar koş, koşar ya, çarparlar, akvaryumlar kırılır.
Hı.
Yanlış mı düşünüyorum?
Yok kardeşim, tavuk akvaryumu nasıl kıracak?
Yani baskı yapar.
Yok kardeşim, toplamda en, en iyi tavuğun üç kilo.
Devirir falan.
O da yok yani, üç kilo da yok.
Hayır.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Desert.
Yani şu an sadece iki parmağıyla tutuyor. Sadece hayır komutunu uygulayarak.
Nereye?
Ki tavukları görüyorsunuz normalde hani dayanamaz.
Gel buraya. Koş.
Alışık olmayan bir.
Bak bak heyecana bak.
Şöyle aşağıya doğru gidelim.
Desert.
Tavuk çünkü firar etti korkudan.
Oo. Tamam gidiyoruz.
Bostana girecek. Hı.
Kümese girelim mi?
He?
Kümese girelim mi?
Ha, kümeste tavuk var aslında da. Ama strese girerler kardeşim.
Aynen öyle. Bak şimdi.
Kümese değil, dışarıdaki.
Desert.
Reyhan!
Reyhan mı yiyor?
Ya Reyhan oynamak için kovalıyor. Yoksa tavuklara zararı yok.
Reyhan'a da hayır komutunu öğrettik.
Aynen arkadaşlar, o da artık yanlış bir şey yaptığında uyardığımızda anlıyor.
<laughs>
Yani tüm sorun sizin hayır komutunu öğretmenizde.
İşte.
Ya da dostunuz ne kadar hayır komutunu biliyor.
Desert.
Reyhan! Hadi buraya gel. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Gel buraya.
Hayır komutunu öğrendikten sonra bir sorunu kalmaz.
Şimdi burada bir şey yapacağım. Bakalım Desert beni ne kadar dinleyecek.
Aynen öyle. Normalde tavuk gördü mü dayanmaz. Serbest bırak kardeşim.
Desert.
Hayır.
Otur. Otur. Hayır. Bekle. Hayır. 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 Otur. Arkadaşlar bunun sebebi tavuklara bakmak istememe işi. Çünkü dayanamaz.
<laughs>
O da biliyor. O yüzden uzak duruyor.
Hani tavuklar heyecanlanıp ona taraf gelince saldıracağını biliyor, dayanamaz diye cerrahın <laughs> arkasından ayrılmıyor.
Bak bak bak. <laughs>
<laughs>
Yoksa hepiniz de çok iyi biliyorsunuz. Desert ileri itaat, yakın itaat, her şeyi dört dörtlük yapan bir dostumuz. Ama şu an hani nefsime yenilmemem lazım. Akıllı olmam lazım. Bak bak.
Bakın.
Bak görüyor musun?
Yok, yanımızdan ayrılmıyor arkadaşlar.
<laughs> Çakalı.
Hayır.
Oyun peşindeler.
Tavuklara taraf hiç bakmıyor bile.
Aynen arkadaşlar. Bu da işte eğitimin en büyük unsuru. Dostlarımıza hayır komutunu sağlam öğretirsek her şey dilediğimiz gibi olur. Ama dostunuzun tavuklara zarar vermesini istemiyorsanızsa bunu yavruluktan öğretmeniz lazım. Aksi takdirde büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Desert. Desert. Gel buraya. Tamam. Dur. Tasmanı tutacağım. Bak şimdi. Abi bu iş bu kadar ya. Umarım arkadaşlarımızın sıkça sorduğu soruya cevap vermişizdir. Abi istiyorsan gel burada daha net sesimiz gider. Veya bir çalışma da yapalım mı? Nasıl istiyorsun?
Ee, şöyle bir şey yapalım. Dur ben Acun'u kucağıma alayım.
Evet.
İleride serbest bırakalım. Hani burada tavuk çok ya.
Evet.
Kafası karışıyor olabilir.
Tek bir tavukta bakalım ne yapacak.
Onu gösterelim. Aynen.
Tamam. Hadi.
İptal ediyorum videoyu.
Ha.
İleride kayda devam edelim.
E, durdur.
Aynen.
İptal etme.
Tamam.
<laughs> Tüm videomuzu silecek. Bak.
İçi gidiyor, içi.
İçi gidiyor.
<laughs>
Aynen öyle. Bakalım yakın temasta neler yapacak. Hadi. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çünkü abimin horozu tutması baya bir mesele oldu. Şu an Desert serbest. Abim horozu seviyor ama Desert'ın içi gidiyor.
Yani bu arada söylemeden yapamayacağım. Cerrah yine kendine güvenemedi. Mastanı getirmeme müsaade etmedi. Ne olur ne olmaz diye. Desert onu ham yapar. <laughs>
Ham yaparsa Desert'ı satmak zorunda kalırım.
Ama ben Desert'a güveniyorum.
<laughs>
Değil mi oğlum? Roş.
Wow! Kere bana. He? Helal hadi.
Arkadaşlar görüyorsunuz, görüyorsunuz.
Topukşa. Topukşa. Karışırsan seni pis ederim. Bımır. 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 Bımır lan. Bımır.
Arkadaşlar bu iş de kolay bir durum değil. Bak dayanamıyor.
Mımır telefonu.
Karşısındaki hareketsiz bir canlı olsaydı bunu yapmak daha kolay olurdu. Ama karşıdaki tepki verdiğinden dolayı yani şunu yaptırmak bayağı bir mesele.
Aynen öyle. Yani ama önemli olan dostunuzun hayır komutunu bilmesi. Yani yaptığının yanlış bir şey olduğunu bilmesi.
Aynen.
Çünkü ister istemez horozlar, tavuklar biliyorsunuz arkadaşlar. Kovaladığında tepki veren, baba baba bağıran, kanat çırpan hayvanlar olduğundan dolayı onların hani oyun olarak eğlenceli, hoşlarına gidiyor. Yani o yüzden şimdi ben size söylesem ki işte bu tarz sorunları olanlar var. Yorumlardan görüyorum. Hatta ee, Cerrah bana da danışmıştı. Abi yapabilecekleri bir şey var mı? Çünkü cerrah da kendinden gayet emin bir şekilde biliyor yani zor. Hatta imkansız. Arkadaşlar şu an görüyorsunuz. Yani ben daha önce Desert'ın kafasının üstüne tavşan bırakıp fotoğraf çekmişliğimiz de var.
Aynen öyle.
Yani ama şimdi ben Desert'a şu an güvenebiliyorum. Ama bakışlarını görüyorsunuz.
Bak ama tetikte bekliyor ha. Tetikte bekliyor.
Bımır lan. Bımır.
Şu an abim ölmesini istedi. Öldü ama gözü halen onda.
Melek, bımır.
Bak.
Yani bu biliyorsunuz bir dost için bu büyük bir işkence. Hatta şu an nasıl baktığını görüyorsunuz.
Bak saldıracakmış gibi hissediyorum.
Sen ne yapıyorsun? Bazen ben bile korkuyorum lan saldıracak diye. <laughs> Allah Allah.
Baba baba gitgide yakınlaştı sana ama ha.
Topukşa. E tabi çünkü yüz alıyor arkadaşlar. Şu anda kayıtta olduğumuzun farkında, o da artık alıştı bu durumlara. Profesyonel takınıyor. <laughs>
Çünkü video sırasında abim gülümsüyor, sırıtıyor.
Şimdi yani burada aynen öyle. Bak!
Aslında koklayacak belki.
Şerefime var ya, Mastan'ı getir seni dövdürtürüm ha. Bak ayağımı ne yaptı Mastan?
Evet arkadaşlar bu bir gerçek. Bunu Mastan yaptı.
Karışsa seni pis ederim, tamam mı? Arkadaşlar yani burada anlatmak istediğimiz, işte dostunuz bir yaşında, iki yaşında, bazen diyoruz abi işte köpeğim üç, üç yaşında, beş yaşında,
Ya bazıları hani bu durumdan dolayı köpeğini bırakmak durumunda kalıyor.
iki aylık. Yani yani şu an ben örnek veriyorum ya bir çiftlikte olsak hani gün içerisinde Desert'ı mecbur Kapalı bir alana hapsetmek zorundayım. Çünkü Desert diğer hayvanlarla bakın zarar vermeyeceğinden eminim. Şüphem yok. Zarar vermiyor ama heyecanlı, aşırı derecede heyecanlı ve hiperaktif bir dostumuz var.
Heyecanlı.
Biliyorsunuz yerinde duramıyor. Şu an zaten onun için en büyük eziyet. Bakın sırf görmemek için neler yapıyor.
Sabit durması.
Yani sırf ona bakmamak için yüzünü çeviriyor. Ama sonuç itibariyle biliyorsunuz. İşin özü mümkün değil. Mümkün değil. Yani bir dostunuz eğer büyümüşse ki tavuklarla büyümemişse zarar verir arkadaşlar. Yani bu amaç öldürmek değil. Biliyorsunuz yani şu an şu bakışını görüyorsunuz. Bakın serbest bıraktım. Topukşa ne? Şu an ben buradayım diye sorun yok. Ama emin olun ki ben olmasam Desert affetmez. Hadi gidiyoruz.
Hadi başka kapıya.
Yani şu an etrafında on tane tavuk da olsa bir şey yapmayacağından eminim. Ama o bir hamle yaptığında şu reyhanı tutmak mesele olur. Sırf o yüzden sadece bir horozla göstermek istedik.
Aynen öyle. O zaman evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gel lan buraya.
Ne diyor?
Nereye gidiyorsun?
Sappa.